Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Bugün Merdan ve Soydaş benim peşimi bırakmıyor. Bırakmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bırakmıyor arkadaşlar. Aa. İnşallah beni bulamazlar. Beni. Bismillah. Merdan Soyda, Merdan Soyda, Merdan Soyda. Arkadaşlar.
Bırak!
Öldünüz mü?
Bırak! Bırak! Ah!
Bitti lan.
Ah!
Bırak çocuğu.
Bana! Bana!
Bırak çocuğu.
Ölüyordum, ölüyordum. Abi şuna bir böyle ya.
Ne yapıyorsun sen?
Ya. Geliyor böyle boğazımı sıkıyor.
Niye yapıyorsun?
Boğazımı sıkmadım lan burası. Lan ölüyordum, ölüyordum.
O kalbini sıkmak daha tehlikeli değil mi?
Ben boğazımdan içinden geçiyor boğazım. Boğazım sıkıldı.
Kanki bir daha yapma. Kanki bir daha yapma.
Abi şuna bir...
Arkadaşlar düğün salonundaki en garip foto. Arkadaşlar he?
Aa benim abim bu.
Niye yapıyorsun lan kardeşim he?
Ananı sikeyim. Ya Merdan'a göstermeyelim. Merdan! Aa! Merdan! Merdan! Ne yapacaksın sen?
Şimdi döveceğiz.
Oh. Oğlum acıttınız lan.
Ne?
Oh, oh arkadaşlar. Orada.
Ne bırak lan çocuğu.
Arkadaşlar. Ölüyorum.